Bir ayna tuttuğunu görmekten de mutluyum. Ee, doğrusunu isterseniz vardır ama net duruşu ve fikri olan bir şey beklemiyorum. Yani Türkiye'nin çok sorunları var. Seçim güvenliği sorunları bunlardan birisidir ki ben Sayın Cumhurbaşkanı adaylarını bizzat ziyaret etmek istedim bunun için. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın İnce ile bunu yaptık. Sayın Erdoğan'dan da bu anlamda randevu bekliyorum. Sakarya'dan da Sayın Erdoğan'dan randevu beklediğimi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kendisiyle hem seçim güvenliğini konuşmak hem de Cumhurbaşkanı adaylarının konuşabileceğini Türk milletine göstermek istiyoruz. Seçimin yüksek tansiyonda yürümesinin, seçimin yüksek tansiyonda geçmesinin ne Sayın Erdoğan'a ne diğer adaylara ne de bu ülkeye faydası yok. Ben şu an Milliyetçi Hareket Partisi'nin veya A Partisi'nin, B Partisi'nin değil, Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına adayım. Yani bir partinin genel başkanlığına değil, bir ülkenin cumhurbaşkanlığına adayım. Benim önümdeki siyaset çizgisinin temelinde bu ülkeyi yönetmek arzusu ve Türk milliyetçilerinin bu ülkeyi yönetebilecekleri vizyonunu ortaya koyma isteği ve iradesi var. Onun için önceliğim şu an Cumhurbaşkanlığı seçimleri.
iki bin otuza kadar Allah göstermesin ama İstanbul ve civarında çok ciddi
Depreminden ders almış bir vilayetimiz. Tam olmasa da diğerlerine oranla daha hassas. Bu konudaki özellikle bina kat sayısının Bayramlar sağ olun. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Bir de şöyle bir çekin. Bir dakika. Şöyle açalım hemen buranın etrafını. Evet. Kol açın çocuklar. Yürüyüş kolay. Tabii. Nasılsınız? İyi misiniz? İşlerin ayakta durmak bile bu, bu dönemde başarıdır.
Aynen öyle başkanım. Aynen öyle başkanım.
Rabbim yardımcınız olsun.
Amin başkanım.
Ee, inşallah sizinle beraber bizim de yardımcımız olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Elinizi sıkayım. Hayırlı işler dileyeyim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler. Teşekkür ettim. Nasıl işleriniz? Allah'a şükür. İyiyiz. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah, inşallah. Sağ olasınız. Canım benim.
Aynı aynı iki taraf.
Ben tek tarafı sandım.
Hocam bir saniye.
Ee, birilerinin getirip yanımıza monte ettiği kimse yok. Biz varız. Ata İttifakı ve Türk milleti var. Başka kimse yok bizim yanımızda. Biz sadece ve sadece terörü, bu ülkenin birliğine ve bütünlüğüne kastedenleri dışlıyoruz, ayırıyoruz. Onun dışında farklı düşünceyi kucaklıyoruz. Gelin diyoruz, siz şu yoldan gidersek doğruya ulaşırız diyorsunuz. Biz bu yoldan gidersek diyoruz. Ama sonuçta doğru tektir. O yüzden de konuştuk, uzlaştık. Gençler artık bizimle.